Kızım, keşke tek başınıza bir yere gitmeseydiniz. Ben seni küçüklüğünden beri tek başına hiçbir yere göndermedim. Anneciğim takma kafana. Bak şimdi sen bizi buradan uçağa bindireceksin. Biz gidince de teyzem uçaktan alacak. Kaybolmama imkan yok. Bakkala gidiyormuşum gibi düşün. Aynen çıt çıt teyze. Ya kızım teyze demesene, annem sonra bana kızıyor. Şey diyecektim yani çıt çıt abla diyecektim. Dilim şey oldu, sürttü birazcık. İkiniz de çok belli ediyorsunuz. Neyi? <sighs> Yalan söylediğinizi. Loy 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 loy. L P S M Spor. Ya katlettim yeter artık ama artık ya sabahtan beri kulağımı mahvettin. Tipime tipime girdim bir de. Ne? Pardon müdür. Bu arada siz de mi San Andreas uçağını bekliyorsunuz? Evet. Hmm, benim size kanım kaynayacak gibi. Hangi takımlısınız peki? Ben takım tutmuyorum efendim. O işler öyle olmuyor usta. Takımsız dünya sevilmez bir kere. Yavrucuğum. Buradan San Andreas uçağına nasıl giderim acaba? Teyze şimdi şurada bir tane cami var. Camiyi soluna al. Birazcık git git git. Orada bir tane durak var. yüz yirmi dokuz T'yi bin, tam koltuğunun önünde indirir seni. Sağ ol yavrucuğum. Ay acaba tutsak mı? Bu gerçekten biner gider sonra uçağı kaçırır falan. Ben de vicdan azabından maçı kaçırırım. <gasps> Sakin olun, içinde ceset falan yok. Ay sadece birkaç deterjan var ve çok ağırlık yapmışlar. Ay geç kaldım mı acaba? Bence geç kaldım. Yani geç kalmış olabilirim. İmkansız değil. Olabilirim ama geç kalmamış olmam da imkansız değil ki. Ay bilemedim şimdi. Burası o kadar kirli ki aklım toz içinde kaldı. Yanında bir tane cam sil olması gerekiyordu. Bakayım bakayım. Baba acele eder misin lütfen ama ben bütün gün senin bu yavaş yürümeni mi bekleyeceğim? Ne yapayım kızım, tam söylediğim vakitte burada olmak için yavaş yürüyorum. Ay baba. Ama bak her şey aynen sana söylediğim gibi. Sabah dün dediğim gibi yedi otuz beşte kalktık. Dediğim gibi sekiz sıfır sıfırda kahvaltı yaptık. Ve sekiz on beşte buraya geldik. Zaman ve plan çok önemli. Bunu aklından çıkarma. İnsanlar çocuklarına laf anlatmaya çalışır. Ben babama laf anlatamıyorum. Gel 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 abla. Sanırım çantan çok ağır senin. Sen gel. Hatta gel. Dur ben sana yardım edeyim. Bu ne zamandan beri burada duruyor ya?
Abla gel gel sen şöyle gel. Ay sağ ol kızım, çanta o kadar ağır ki taşıyamadım. Abla ne koydun sen bunun içine? Turşu diyarı mı var acaba bunun içinde? Ay yok kızım yok yok. Turşu bir kere sağlığa zararlı bir kere. He turşu mu? Turşu mu sağlığa zararlı? <laughs> Güleyim bari abla ya. Ya yavrum sen şu ellerini falan bir temizlesene. Bir de gelmiş bana sağlığı öğretiyorsun. Ne kadar pissin şu anda. Abla ben daha sabah banyo yaptım. Her saat başı yapacaksın banyoyu. Dünya çok pis. Abla sen deterjan falan mı içtin? Aynen yavrum, bir kere denemiştim ama tadı hiç güzel değil. Hiç böyle düşündüğüm gibi değil. Tavsiye etmem yani. Tavsiye etsen de içmem ki ben onu. Efendim, bütün hazırlıklar tamam. Kalkışa son beş dakika var. Daha karpuz kesecektik. <laughs> Gülmediniz. Neyse hadi binelim de gidelim o zaman. Efendim uçağımız kalkacak. Lütfen biraz acele edin. Hostes hanım onu öyle yapmayacaksın. Bak şimdi. Beşiktaş Ortaköy, Beşiktaş Ortaköy'e gelmeyen kalmasın. Tüm hazırlıklar tamam mı evladım? Evet efendim, tüm hazırlıklar tamam. Ay yine her uçuştan önce olduğu gibi yine şekerim düştü. Hostes hanım kızım. Buyurun efendim. Bana bir tane çikolata getirir misin? Tabii ki efendim. Efendim yılın pilotu ödülünü aldınız. Acaba artık şu çikolataya çikolata demeseniz mi? Ben öyle daha çok seviyorum belki. Kanka. Efendim. Cam kenarına ben geçeyim ne olursun. Allah Allah, o niyeymiş ki ne? Beni uçak tutuyor. Daha geçerli bir sebebinin olması lazım. Şey, anneme el sallayacağım ben. Anneme el sallayacağım aynen. Ben sallarım, sen merak etme. Ya kanka olmaz ya, ben sallayayım, benim annem. Öf tamam geç geç hadi. Ama dönüşte ben otururum, haberin olsun. Tamamdır yuhu. Kızlar siz de burayı iyice gezi otobüsüne çevirdiniz. Merhaba kızım. Buyurun. Üç numaralı koltuk burası mı? Burası dört ise, orası bir iki ise burası da üç aynen. Ay ben hayatımda böyle pis bir oturak görmedim. Abla tuz ruhu mu? Evet canım. Loy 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 loy. L P S M Spor. O karşı takımı yolacağım yolacağım. Aa kaderin cilvesini de bak sen. Kalp kalbe kartı derler.
Ben de senin için aynı şeyleri düşünüyorum. Uçağın sekiz yirmide kalkacağını söylemişlerdi ama saat sekiz yirmi bir. Bir uyutmadın baba. Efendim kalkış saati geldi. Peki hanım kızım, çikolatam nerede? Ay unuttum efendim, işte burada. Efendim o zaman ben başlıyorum uçağı kaldırmaya. Bensiz mi? Çok kırıldım valla. Ya hadi kalkalım artık, ben çok heyecanlıyım. Ay ben de nihayet film setini görmeye gidiyoruz. Yine neyin dedikodusunu yapıp kimin kulaklarını çınlatıyorsunuz bakayım? Film setinin kanka. Teyzene ömür boyu duacı olacağım. En çok istediğim şey gerçekleşiyor. Aa, bana da duacı olacaksın benim teyzem. Ya ben en çok o denize düşme sahnesini nasıl yaptıklarını merak ediyorum. Ay hakikaten ben de denize atlıyorum, acaba ben de mi aktör olsam? <laughs> Sen olsan olsan dublör olursun. Efendim lütfen kemerlerimizi bağlayıp telefonlarımızı kapatalım. Uçak birazdan kalkacak. Gerçekten gidiyoruz. Aha, kalkıyoruz. Havalandık. Dikkat dikkat. Kaptan pilotunuz konuşuyor. E dört uçuş kodlu San Andreas uçağı havalanmıştır. Lütfen birinci sınıfta Bayan Mira ve ikinci sınıfta Bayan Huro olmak üzere hosteslerinizi dinleyiniz. Evet, ilk öncelikle lütfen hepiniz kemerlerinizin bağlandığından emin olun. Bu hostes ne zaman susacak? Hani bazen içinde olduğun durum ne kadar harika olursa olsun, alışamadığın, ısınamadığın anlar vardır ya. Neden bilmiyorum ama şu an ben de bunu yaşıyorum. Sanki bir şeyler olacak.